Tavşan. Yine ne oldu böyle? E burası Maya'nın yeri. E tamam, sen beni seviyorsun. Maya benim bir tanemdir, biliyor musun? E sen buraya geldiğin zaman da Maya buraya gelme diyor. Git kendi evine diyor. Ne yapalım tavşan? Ha Maya? Çünkü sen biliyor musun? Maya beni hiçbir kediyle paylaşmıyor. Allah'ın cezası seni Maya. Hadi aşağı in, hadi hadi. Hadi yoksa seni Maya dövecek. Kalbi şu an küt küt atıyor. O tam inmeye çalışırken Maya arkadan gelip ona bir tane vuruyor, değil mi? Hadi ben buradayım. Yok, git git. Seni dövmez, seni dövmez. Ha? Ha? Gel gel abi, böyle git. Ha şöyle şöyle. Hadi Maya. Maya. Hadi hadi. Hadi git. Hadi git. Hadi git. Hadi tavşan. Hadi hadi. Atlamaktan korkuyor arkadaşlar. Çünkü tam atladığı sırada Maya hep onu dövdüğü için bu sefer de atlasam Maya yine beni dövecek gibisinden tavşan kedi korkuyordu. Değil mi Maya? Hadi bu sefer onu benim hatırıma verdin. Ama bak başka sefer gelirsen Maya seni affetmez ha. Tamam tavşan kedi. Sen beni gizliden sev.